Merhaba arkadaşlar. Bugün çekme karavanımıza webesto montajı yapacağız. Webesto'muzu aldık. Şimdi kutudan çıkan malzemelere bakalım. Bir tane 10 litrelik yakıt tankımız var. Evet, egzoz borumuz. Bu da dışarıdan temiz oksijen alması için temiz oksijen hortumu. Bu menfez. Bu temiz havanın filtresi, dışarıdan içine pislik falan girmesin diye, hortuma pislik falan girmesin diye. Burada T'miz var. İki taraftan eğer sıcak havayı dağıtmak istersek, bulmak istersek. Kutunun üstünde şöyle mazot filtremiz var. Bu yakıt pompamız. Şöyle egzoz var. Egzoz borusunun ucuna takılıyor. Evet, şurada kumanda kontrol panelimiz. Uzaktan kumandalı. Uzaktan kumandamız. Evet, şurada çeşitli içerisinde kullanacağımız cıvatalar, kelepçeler, cırt gibi malzemeler var. Yakıt pompasının plastik kelepçesi de burada. Sesi azaltmak için plastik kelepçesi var. Yakıt pompasının. Şunun içerisinde yakıt hortumu. Ayrıca Webasto'nun sacı. Webasto'ya monte edeceğimiz saç. Şurada bağlantı kabloları. Kablo demeti var. Hepsi soketli. Şurada hortum. Sıcak hava hortumu. Havayı nerede çıkartmak istersek bu hortumu kullanacağız. Bu da Webasto'nun. Şöyle soketli yine. Bunlardan biri egzoz, diğeri temiz hava girişi. Şurası da küçük olan yer zaten yakıt girişi. Arkadaşlar Webasto montajına başladık. İçinden çıkan contasını taktık. Daha sonra taban sacı. Bunu yakıt pompasının soketi, kablosu. Onu şuradaki delikten geçiyoruz. Sonra işte şu kendi cıvatalar var. Onları takıp bunu oturtuyoruz. Somunlarını taktıktan sonra Bu somunları fazla sıkmayacağız. Sadece tatlı boşluğunu alacağız. Bunları taktıktan sonra hepsini tam sıkmıyoruz. Çünkü öncelikle şu kablonun mesafesini ayarlayacağız. Tam sıkarsak bu kabloyu buradan oynatamayız. Kablonun mesafesini ayarladıktan sonra sıkma işlemlerine başlayacağız. Hortumunu takacağız. Egzozunu, hava emiş hortumunu, yakıt hortumunu bunları takacağız. Şimdi tabanı delmek için öncelikle ölçü almamız gerekiyor. Şu civatalar tahtaya geçeceği için bu civatadan civataya şöyle baktığım zaman takriben 6 santim eninde şu kabloyu da rahat bir şekilde dönebilmesi için, kabloyu da aşağıdan kurtarabilmesi için 10 santim genişliğinde dabana bir dikdörtgen delik deleceğiz. Arkadaşlar bu belirttiğim ölçülerde şimdi burayı keseceğim degobajla. Altta demir olup olmadığına dikkat edin. Ben kontrol ettim. Şu anda bunun altında demire denk gelmiyor. Arkadaşlar mazot tankını takacağız. Arkayı kontrol ederek yerlerini deldim. 3 tane vidası var zaten. 1, 2, 3. Şu aşağıyı da hortumun çıkacağı şekilde deldim mazot tankının hortumunu. Şöyle göstereyim. Bunda da 3 tane delik var. Çıkışını alttan verdim şöyle. Vidasını sıktım güzel şekilde. İçten bir contası var. Contasını da taktım. Hortumun da montajını yaptım şöyle. Bayağı sıkı geçiyor zaten, güzel oldu yani. Şimdi bunu oraya uzun vidalara takacağım. İçten de somun atacağım. İçten somunlarını attım. Mazot tankımızı sabitledik. Buralarda fiber somun kullandım. Seyahat esnasında sarsıntıdan falan kendi kendine gevşemesin diye. Şurayı da deldim şöyle. Dikdörtgen şekilde. Bunun ölçüsünü de ayarladım. Mazot pompasına gidecek şekilde. Şundan da montajını yaptım. Kelepçelerini sıktım güzel bir şekilde. Mazot hortumunu, mazot filtresine, mazot pompasına kadar gidecek olan mesafeyi ayarlayıp bunu da ayarladım. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu oraya yerine takıp 4 tane vidayla sabitleyeceğiz yere. Arkadaşlar aşağının montajını bitirdik. Şöyle yakıt hortumunu, yakıt pompası, yakıt filtresi, şu depodan gelen yakıt hortumu.
Temiz hava girişini sol taraftan verdik. Egzoz çıkışını da şöyle tam tersine sağ tarafa doğru yönelttik. Şöyle buranın aşağısı bitti. Soketlerimizi falan taktık. Bunu da şuraya sabitledik. Şöyle gösterebilirsem. Yakıt pompasını. Şimdi yukarının elektrik bağlantılarını yapacağız. Evet arkadaşlar, Webesto'nun montajını yaptım. Şuradan çıkışını verdim. Şöyle menfezi taktık. Havalandırma sıcak hava çıkış menfezini. Bu menfezin çapı 76 milimlik punchla deldim. Çok güzel oldu. Tam milimlik oturdu. Şurada kablo demetleri var. Elektrik bağlantısının videosunu çekemedim. Ama hepsi soketli zaten. Birbirine geçmeyen kablolar. Soketli kablolar. Akünün kutu başına da artı eksiği bağladım. Kendi üzerinde sigortası mevcut zaten. Şimdi kontrol panelinin kullanmasına gelelim. Bunu ilk çalıştırmada biliyorsunuz cihazda yakıt olmadığı için önce yakıt çektiriyoruz. Onun için şu iki tuşa aynı anda biraz uzun basıyoruz. Şu çaprazlamasını. Evet, burada saniye çıkıyor görüyorsunuz. Bu mesela 120 saniye. 20 saniye. Şu 20 mesela. 30, 40, 50, 60 saniye. Kaç saniye çektireceksek. Benim cihazla yakıt depom arası 1 metre takriben aşağı yukarı birbirine yakın. O 60 saniye ideal. 60 saniye dedikten sonra OK'ye basıyoruz. Pompanın sesini hemen duyuyorsunuz zaten. Duyarsınız yani. Burada zaten bir tane işaret çıkıyor. Mazot pompası işareti. Ben daha önce biraz yakıt çektirdiğim için şimdi ona son vereceğim. Yeterli yani. Yakıt çektirme işlemimiz böyle. Şimdi kumanda tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Onun için şu üstteki iki tuşa aynı anda basılı kalıyoruz. Şurada PE yazısı çıkıyor. Burada bastığımız zaman şu anda kumandamız tanıtılmış oldu. On, off. On yaptıktan sonra şuradan da dereceleri artırıyoruz. 32, 33. Şuradan da azaltıyoruz. Arkadaşlar şimdi saat ayarını göstereceğim. Evet. Şuradan ok tuşlarıyla saatimiz şu an 09.30.
Ondan sonra oka bastığımız zaman, evet, en son açma tuşuna bastığımız zaman saatimiz ayarlanmış oluyor. Cihazımızın ayarlarını yaptıktan sonra açmak için açma tuşuna bastığımız zaman şu anda cihazımız çalışıyor. Evet, karavan içi şu anda 15 derece. Kapatmak için de 3 saniye boyunca kapatma tuşuna bastığımız zaman, açma kapatma tuşuna bastığımız zaman, evet, kapanmış oluyor.